Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece üç dakikada hazırlayabileceğiniz Özbek kahvaltısı aladi yapacağız. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak bir adet yumurta, bir bardak yoğurt, bir çay kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar şeker. Şeker miktarını damak tadınıza göre arttırabilirsiniz. Çırpıcı yardımı ile malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar karbonat ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Karbonatı ekledikten sonra yavaş yavaş yoğurt ve malzemeler köpürmeye başlayacak. Yoğunlaşacak. İyice yoğunlaştıktan sonra unumu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Yumuşacık, kabarık kabarık, pofidik pofidik oluyor. Ben e, memlekete geldim. Kardeşimin çok yaptığı ve çok sevdiği bir tarifmiş. Ben de denedim ve gerçekten çok beğendim. Unu ekledikten sonra karıştırıyorum. Bir su bardağı kadar un kullandım. İlk etapta bu şekilde yoğunlaşıyor. Yavaş yavaş bırakıyor. Yoğurt karbonattan dolayı kabardığı için ilk etapta yoğun görünüyor. Ama sizler yine de unu azar azar ekleyin. Yoğurt ölçüsünde un kullandım. Çırpıcıyla pürüzsüz bir hal alıncaya kadar çırpmaya devam ediyorum. Bu arada uygun bir tavanın içerisine az miktarda sıvı yağ koydum. Kızdırdıktan sonra yavaş yavaş pişirmeye başlayacağım. Hemen kıvamını yakından göstermek istiyorum. Kaşık yardımıyla daha kolay anlaşılır. Bu şekilde hafif yoğun oluyor. Uygun bir tavanın içerisine yeteri kadar sıvı yağını aldım. Kızdırdıktan sonra kaşık yardımı ile döküyorum. Pankek tarzında hazırlayabilirsiniz. Ben çok büyük hazırlamadım. İsterseniz daha büyük hazırlayabilirsiniz.
Bu arada ocağımın altı orta ateşin altında bir ateş. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Alt tarafı kızarmaya, üzeri de göz göz olmaya başladıktan sonra çeviriyorum. Maşayla denedim. Maşayla biraz zor dönüyor. Kaşık yardımıyla daha rahat dönüyor. Kaşığın içerisine alıyorum. Bir seferde çeviriyorum. Çevirdikten sonra kabarmaya başlayacak. Kabardıktan sonra dilerseniz tekrardan çevirerek pişirebilirsiniz. İçerisinin güzel bir şekilde pişmesi için. O kadar güzel kabarık kabarık oldular ki ben tekrardan biraz kızarması için çeviriyorum. Hem de içerisinin güzel bir şekilde pişmesi için. Ben çok beğendim. Umarım sizler de tarifi denediğiniz zaman çok beğenirsiniz. Aladinleri servis tabağına aldıktan sonra sizler için doku testine geçiyorum. Sizler Aladin'in güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.